Şimdi çocuklar, konuyu tekrar ediyoruz. Perdede oluşan gölgeyi büyütmek için neler yapabiliriz? Bakın hep beraber görelim. Bir, cisim ışık kaynağına yaklaştırılır. Cisim ışık kaynağına yaklaştırıldıkça gölge boyum ne yapıyor?
Büyüyor.
Büyüyor. Tekrar yerine geçelim. İki, perde cisimden uzaklaştırılır. Uzaklaş kızım biraz. Bakın gölge boyum ne yapıyor?
Büyüyor.
Büyüyor. Geri gel. Işık kaynağı cisme yaklaştırılır. Işık kaynağımı cisme yaklaştırdıkça gölge boyum ne yapıyor?
Büyüyor.
Büyüyor. Bu perdede gölgeyi büyütmek için olur. Geldik perdede gölgeyi küçültmek için neler yaparız? Başlıyorum. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırılır. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırıyorum. Bakın gölge boyuma. Ne yaptı?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Gel tekrar yerine geliyorum. Perde cisme yaklaştırılır. Gel kızım. Gölge boyum ne yapıyor?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Tekrar yerine geç. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılır. Işık kaynağımı uzaklaştırıyorum. Bakın ne yapıyor?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Bu haftaki projemiz bu. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam. Gölgenin büyüklüğü neye bağlıydı? Bir cismin büyüklüğüne bağlıydı. Bakın cismim ne kadar büyükse gölgem o kadar büyük oluyordu. Bakın bunun gölgesi daha küçük. İkincisi neydi? Işığın geliş açısıydı. Koyalım buraya. Işığın böyle geldiğinde nereden ne kadar gölgemiz var kumsal? Dik geldiğinde. Gölge nasıl? Kısa. Şu şekilde geldiğinde, şöyle geldiğinde daha da uzuyor. Yani geliş açısına göre değişebiliyordu. Diğer bir maddemiz vardı. Neydi maddemiz? Ee, opak bir maddenin üzerine düşen ışık ne kadar fazlaysa gölge o kadar çok oluyordu. Ben buradan verdiğimde gölge boyu nerede? Bu tarafa düşüyor, doğru değil mi?
Evet.
Emir sen şimdi gölgeni ver. Işık, ışığı yansıt. Bakın gölgemiz kaç tane oluştu?
İki.
İki tane oluştu. Yani birden fazla ışık verildiğinde birden fazla gölge oluşuyormuş. Tamam, kapatalım. Diğer maddemiz de şu. Işık nereden veriliyorsa gölge boyu onun tam tersi tarafına düşüyordu. Işığımı buradan gönderdim. Gölge boyum nereye düştü? Arka tarafa düştü. Işığımı bu taraftan verdiğimde gölge boyum nereye düştü? Diğer tarafa düştü. Emir sen gönder ışığını bu taraftan. Bakın gölge boyumuz bu tarafa düşüyor. Böyle verdiğinde buradan ver bak. Şimdi gölge boyumuz ne tarafa düştü? Bu tarafa düştü. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet.
Çocuklar, bu haftaki projemiz neydi? Evet. Gölge boyunu küçültmek için neler yapabiliriz diye bugün göreceğiz. Başlıyoruz.
Bir. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırılır.
Evet, gölge boyumuz küçüldü.
İki. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılır.
Evet, bakın. Evet, üç.
Perde cisme yaklaştırılır.
Perde cisme yaklaştırıyoruz. Bunu biraz daha ileriye götürürsek. Evet, aynı şekilde. Bakın gölge boyumuz ne oldu? Küçüldü. Evet, tamam. Sen getir oğlum. Bir, iki, üç. Çocuklar, bu haftaki konumuz neydi? Tam gölge.
Gölge.
Ne diyorduk? Perdede gölgeyi büyütmek için veya küçültmek için neler yapıyoruzdu? Bu haftaki projemizde Sefa yapmış. Sefa ile beraber şimdi bunu tek tek inceliyoruz. Kural bir. Perdede gölgeyi büyütmek için neler yapıyoruz? Oku bakalım.
Ee, bir. Cisim ışık kaynağına yaklaştırılabilir.
Cisim ışık kaynağına yaklaştırılır. Bakın gölge boyumuz ne oluyor?
Büyüyor. Büyüyor.
Büyüyor. Evet, tekrar yerine koyuyoruz. İkinci kural.
Işık kaynağı cisme yaklaştırılabilir.
Bu sefer ışık kaynağımızı yaklaştırıyoruz.
Büyüyor.
Ne yapıyor gölge?
Büyüyor.
Büyüyor. Evet, bu sefer tekrar şey yapalım. Evet, diğer kuralımız ne?
Üç. Perde cisimden uzaklaştırılabilir.
Perde cisimden uzaklaştırılır. Biraz şöyle yapalım. Bizim elimizde tabii ki imkanlardan dolayı perdemizi uzaklaştırdığımızda nasıl oldu gör görüyor musunuz?
Küçük bir Büyüdü.
Evet.
Bayağı büyüyor.
Tamam. Bitir kızım. Boyumuzu küçültmek için, gölge küçülmesi için neler yapılıyor bunu göreceğiz. Başla.
Bir. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırılır.
Cisim ışık kaynağından uzaklaştırılabilir. Bakın gölge boyumuz ne yapıyor?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Şimdi aynı yerine geri getiriyoruz. Evet.
İki. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılır.
Biraz uzaklaş oğlum. Evet, bakın gölge boyumuz nasıl?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Evet, diğeri.
Üç. Perde cisme yaklaştırılır.
Perde cisme yaklaştırıldı dedik. Bu sefer ne yapıyor? Şöyle yapalım gene. Cisme. Evet. Ne yaptı gölgemiz tekrar?
Küçülüyor. Hocam şu aslanı deneyin.
Küçüldü. Evet, tamam. Başla.
Perdede oluşan gölgeyi büyütmek için cismin kaynağı yakınlaştırılır.
Cisim ışık kaynağına yakınlaştırılır. Evet, bakın göl.
Perde cisimden uzaklaştırılır.
Perde cisimden uzaklaştırılır.
Işık kaynağı cisme yakınlaştırılır.
Işık kaynağımız cisme yakınlaştırılır.